Ben ne diyorum, belki doğru.
Hadi orada kal.
Kartuç nerede? Ben beyaz yemiyorum.
Yok.
Nerede?
Hadi biraz oturun. Hadi. Gel oturun.
Elif abla. Bu niye böyle oldu?
Tamam, bir şey olmaz.
Şey diyor.
Ben buradayım. Ama sen ablanın yanında. Anne, ben burada.
Havin. Annem, ne oldu? Tamam Bilal, sen geç şuraya.
Bu niye ağlıyor?
Arkadaşlar, şimdi biraz kadayıfımı yine yaptım. Böyle ve tatlımı da yaptım. Şey, kekimi. Dursun açık. Kadayıf bir de senin tarafı, bir de fıstık şey cevizsiz yediği için onunkini ayrı yaptım.
Çok şerbet var.
Ha böyle. Seninki böyle.
Peki niye o kadar şerbet var?
Hepsine var şerbet.
Baksana. Bu tarif benim mi?
Hı hı. Şey, bir daha büyük çatal versene orada bana.
Ne?
Büyük çatal ver hele. Ha, ya da bu var, bu var. Tamam. Herkese ama bir çatal çıkar ver.
Dur bekle.
Böyle. Bunu bırak, onu bırak sen ne? Bırak onları. Bu şey bir de. Bir de.
Sadece bunu yiyeceğiz.
Nein, çatala çaldı. Böyle biraz da fıstık ezmesi koyalım.
Ben dökebilir miyim? Ben dökeceğim.
Şöyle. Ha, şöyle de şeyimizi yapalım. Arkadaşlar, şimdi biraz kadayıfımı yine yaptım. Böyle ve tatlımı da yaptım. Şey, kekimi. Dursun açık. Kadayıf bir de senin tarafı, bir de fıstık şey cevizsiz yediği için onunkini ayrı yaptım.
Bekle, çok şerbet var.
Ha böyle. Seninki böyle.
Bekle, niye o kadar şerbet var?
Hepsine var şerbet.
Baksana. Bu tarif benim mi?
Hı hı.
Şey, bir de büyük çatal versen orada bana.
Ne?
Büyük çatal ver hele. Ha, ya da bu var, bu var. Tamam. Herkese ama bir çatal çıkar ver.
Dur bekle.
Böyle. Bunu bırak, onu bırak sen ne? Bırak onları. Bu şey burada. Burada.
Önce bunu yiyeceğiz.
Nein, çatallar çıkardım. Böyle biraz da fıstık ezmesi koyalım.
Ben dökebilir miyim? Ben dökeceğim.
Bak şurada. Bak şöyle de şeyimize bak. Arkadaşlar kadayıf yaptım. Böyle. Bunu götür. Niye teyzeye ver. Havin, havin. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam bekle. Lazım değil, lazım değil. Lazım değil. Bir daha verdin mi? Şunu da şeye ver. Dayıya ver. Bak bunu üstüne döksen. Arkadaşlar kadayıfım yine muhteşem oldu. Böyle göstereyim size. Çok güzel. Böyle de bir kekimi yaptım. Sade. Böyle. Hah, üstüne ver, tamam. Hah. Hadi götür. Bunu da dayıya ver. Şöyle gösterelim. Böyle arkadaşlar. Oh. Hadi götür. Hah, yok yok götür. Bunu da dayıya ver. Evet arkadaşlar, teyzem geldi, yemeğimizi yedik. Şimdi de tatlı faslına geçtik. Tatlımızı yiyelim, çayımızı içelim. Tamam, sen koymayayım da. Sana da fıstık, şey, cevizsiz tarafı.
Evet. Bana niye küçük oluyor?
Abi yok yok.
Bu ne büyük?
Bunu ye. Yeterse yersin, gel. Ne oluyor? Şöyle şey yapalım. Şöyle kekimi de göstereyim hemen size. Aa, şahane. Şahane. Bakın böyle arkadaşlar. Şeyli yaptım. Kakaolu böyle. Böyle. Bu afiyet olsun. Bir de dökme, dökme, dökme. Afiyet olsun bizlere.
Böyle içine böyle. Arkadaşlar şimdi kadayıfımı yaptım. Yedik. Hemen topluyorum.
Güzel olmuş teyze, eline sağlık.
Afiyet olsun teyze.
Sağ ol.
Güzel olmuş, beğendim.
Vallahi çok güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun. Sağ ol.
Daha yerdim de korktum, şekerim yükselir ya.
<laughs> Yok yok ama Allah korusun. <laughs> Vallahi böyle de bir kekimi yaptım. Biraz kestim. Böyle de kadayıfım biraz yedik. Biraz daha biraz sonra gelenler yer. Bulaşıklarım biraz makine çalışıyor. Birazını da burada kirini aldım. Teyzem gül geldi. Yemeğimizi yedik. Şimdi de hadi yapma. Buraları topluyorum. Öyle. Bu arada teyzem biraz çekiniyor. Çekmemi biraz şey yapıyor. O yüzden çekmedim. O yüzden çekindiği için zamanla inşallah alışırsa çekerim. Öyle. Misafirlerim içeride oturuyor. Ben de mutfağı biraz toparlayayım dedim. Makinedekiler çıksın, bunları koyarım. Öyle. Günaydın arkadaşlar. Sabahın 7.30'undan merhaba. Çocukları okula götürüyorum. <clears throat> Havin, ağaçlar ne olmuş ağaçlara? Hı? Ağaçlarda ne var? Hı? Ha, burada ne var? <laughs> Ya. Burada ne var annem? Ağaçlar ışıklı mı? Kuş mu? Kuş gidiyor. Kuş. Ha. Çiçek. Orada da var. Arkadaşlar hava bayağı soğuk gerçekten. Tam kış geldi. <sighs> Değil mi Havin? Hava soğuk mu Havin? Ya. Ya Havin diyor havalar çok soğuk. Kuş. Kuşlar. Anne gidiyorlar. Biz ne yapalım? Yakalayamayız onları. Ha? Yakalayamayız. Gidiyorlar. <clears throat> Ya. Bak orada gidiyor. Efendim? Evet.
<sighs> Gerçekten hava bayağı soğuk. Değil mi abi? Hava bayağı soğuk. Kestanecimiz de burada. Gelirken el boş gelmemiş sağ olsun. Yine her zamanki gibi. Her zaman öyle gerçekten. Hiç eli boş gelmez. Allah razı olsun. Kesesine bereket diyorum. Bana şöyle tabak getirmiş. Seramik. Böyle 3 tane böyle tabak getirmiş. Böyle göstereyim. Böyle bir de krep makinesi getirmiş. Sağ olsun. Bir de kısa zaman önce Türkiye'den geldiler izinden. Ve yine bana Türkiye'den böyle incir getirmiş. Kuru incir. Böyle nane getirmiş sağ olsun. Böyle de tarhana getirmiş çocuklar için. Öyle buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Zahmet etmiş gerçekten, kesesine bereket, ellerine sağlık. Soğanlar için de teşekkür ediyorum kendisine. Öyle çocuklara da getirmişti şeker, cips falan. Çocuklar tabii ki hemen yediler. Öyle bunları da göstereyim dedim. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar soğan temizliyorum. Daha bir çuval da var. Sağ olsun teyzem gelirken orada büyük tarlalar var. Soğan tarlaları, gelirken soğan toplayıp getirmiş. Gerçekten emeğini ödeyemem. Bayağı temizledim. Biraz daha duruyor. Onları da balkonda şey yapacağım. Rol peçeteye sarıp balkonda lazım oldukça yeriz. Eline bileğine sağlık diyorum. Böyle size göstereyim dedim.